Bir önceki videomun başlangıcında aldığım geri bildirimlerden bahsetmiştim. Şimdi kısa olarak bir geri bildirimden bahsedeyim. Ee, konu yapay zeka. Sizlerin sorularınızı sorup anında detaylı şekilde e, yanıt veren yapay zekalardan bahsediyorum. Bana sorulan şu, bu soruları yapay zeka çözebiliyor mu? Şöyle yanıt vermek istiyorum. Şu ana kadar hazırladığım e, otuz sorudan, bu birkaç senelik tabi, ama biz bütün e, iki bin yirmi dörde kadar soruları çözdüğümüzde herhalde yüz elliden fazla soru olacak. Sadece olasılıkla ilgili olimpiyat soruları için. otuz sorudan sadece altı tanesini yapay zeka çözebildi. Yapay zekanın yeteneklerini görmek adına çözemediği sorularda daha açıklayıcı ve çözümüne destek olmaya çalıştım. Mesela bir soruyu dört aşamada ben çözmüştüm. Yapay zeka soruyu yanlış çözünce e, soruyu yanlış çözdüğünü ve ilk aşamanın nasıl olması gerektiğini e, yazdım. Ama yine denediğinde soruyu yanlış çözdü. Bu böyle devam etti. Üçüncü aşamayı da verdikten sonra dördüncü aşamada çözüm rutinini kendisi bulup doğru yanıtı verdi. Aslında bu sıkıntı bir önceki videoda bahsettiğim soruyu doğru anlamama problemiydi. Yani olimpiyat sorularındaki dil ve anlam bütünlüğü normal hayattaki sorulardan biraz farklı olduğu için bu soru tiplerini şu aşamada çözememesi çok normal. Ama bir yıl sonra muhtemelen çok farklı olur. Tekrar doksan sekiz yılındaki sorumuza dönüyoruz. Bu da rutin sorulardan birisi. Ama işin güzel tarafı bu sefer hiçbir işlem yapmayacağız. Sorumuzu okuyalım. Bir kitap rafında on beş, on beş tane mavi kitap var. iki tane de kırmızı kaplı on yedi kitap dizili bulunmaktadır. on beş mavi, iki kırmızı, toplam on yedi kitabımız var. Bunlar bir rafta yan yana dizilmişler. Bu raftan rastgele ardışık üç kitap alındığında, buradaki tabii kritik cümle ne? Rastgele alıyorum ama ardışık alıyorum bu üç kitabı.
Bunların içinde en az bir tane kırmızı kaplı kitabın bulunması olasılığı bir bölü beş. Yani burada aslında şunu diyor. P olasılığımız kırmızı eşittir. Da şöyle çözeyim. P kırmızı var diyelim şöyle. Eşittir bir bölü beş. Buna göre diyor bir bölü beş olduğu bilinmektedir. Aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani aşağıdakilerden hangisi doğru değil? Tabii biz hani normal bir soru olsaydı ne diyecektik? Toplam on yedi kitap olduğu için on beş maviden üçlü seçtim. on beşin üçlü kombinasyonu bölü on yedinin toplam on yedi kitap olduğu için üçlü kombinasyonuna oranı ne kadar kırmızı olmadığını bulacaktık. Ama burada durum farklı olduğu için ne diyor? Bu diyor olasılık bir bölü beş. P kırmızı var bir bölü beş ise kırmızı yok olasılığı dört bölü beş. Çok daha fazla. Bunu iyi anlamamız lazım. Şimdi beş tane şıkkımız var. Burada genelde hani benim gördüğüm mesela E hiçbiri konulduysa yüzde elli ihtimalde hiçbiri gibi oluyor. Çünkü bu e, koşulları e, sağlayamadıkları e, durumlarda E şıkkını koyuyorlar. Ama bazen de çok yanıltıcı da olabiliyor. E, o yüzden doğal olarak bizim bu soruyu da direkt E'yi işaretlemeden çözmemiz gerekiyor. Şimdi ardışık üç kitap içinde hiç kırmızı kitap olmama olasılığı e, dört bölü beş. Bu kırmızı kitapların yerleşimine bağlı doğal olarak. Eğer kırmızı kitaplar bel-, belirli şekilde dizilirse ardışık üç e, kitaplık blokların birçoğunda kırmızı kitap e, yer almaz. E, dolayısıyla bu olasılık sağlanır. Şimdi seçenekleri tek tek bir bakalım. A şıkkı diyor ki iki kırmızı kaplı, şöyle yapayım, iki kırmızı kaplı kitabın arasında tam olarak bir mavi kaplı kitap vardır.
Şimdi bu durumda ne oluyor? Kırmızı kitaplar arasında e, yalnızca bir mavi kitap olur. Bu kırmızı kitapların birbirine çok yakın olduğu anlamına gelir. E, çünkü mavi kitap sayısı e, az ve iki tane kırmızının arasındaysa kırmızı kitaplar birbirine çok yakın demek ki ve ardışık üç kitap içinde kırmızı kitap bulunmama ihtimalini düşürüyor. E, ama bu durum olasılığı doğrudan ihlal etmiyor. E, tamamen mavi bloklar hala oluşturulabiliyor. Dolayısıyla A şıkkı yani olabilir. Şimdi B şıkkına geçelim. Kırmızı kaplı kitaplardan biri kitap sırasının en sonundadır. Eğer kırmızı kitaplardan biri en sonda yer alırsa ardışık üç kitap seçildiğinde kırmızı kitap e, içermeme olasılığı kırmızı kitabın son konumuyla e, sınırlandırılabilir. Ancak bu yerleşim de verilen e, bu bahsettiğimiz olasılıkla uygun. Yani kırmızı kitaplardan biri e, en sonda da olabilir. E, dolayısıyla bu da düşük olasılık da olsa, çok çok düşük, hatta milyonda bir de olsa, tabii milyonda bir değil de hani ben düşünce şeklinden bahsediyorum. Çok çok düşük bir olasılıkta bile e, bu mümkün. İki kırmızı kaplı kitap bitişiktir. Kırmızı kitaplar bitişik olursa ardışık üç kitap seçildiğinde kırmızı kitapların olduğu blok e, yoğunlaşıyor ve kırmızı kitap bulunmayan blokların sayısı da azalıyor. Ancak bu yerleşimle de tamamen e, mavi bloklar oluşturulabilir. Çünkü e, kitapların geri kalan kısmı zaten mavi kaplı oluyor. E, dolayısıyla iki kırmızı kaplı kitap bitişik olabilir mi? Olabilir. Gördüğünüz gibi bir olimpiyat sınavına girseymişiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hiçbir işlem yapmadan sadece mantıken bile e, soruyu çözüyor olacağız. D şıkkı kırmızı kaplı kitaplardan hiçbiri kitap sırasının en başında değildir. Kırmızı kitaplar sıralamanın başında yer almasa da ardışık üç kitap seçimi için yeterli kombinasyon zaten oluşturulabiliyor.
Bu da e, verilen olasılıkları ihlal etmemiş oluyor. Dolayısıyla D şıkkı da oluyor. Gördüğünüz gibi e, sorunun başında, yani ben E hiçbiri cevap olduğu için bilerek söylemedim. Genelde e, bu tarz sorular hiçbiri diye bir şey verilirse veya hepsi verildiğinde biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. O anlamda söyledim. Doğru cevap E şıkkı.